Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz videoma. Bu dersimde sizlere OOP'de, PHP'de OOP'de Getter ve Setter fonksiyonlarından bahsedeceğim. Aslında şunlar bu anlama geliyor, şu anlama geliyor. Şöyle yazayım. Getter demek aslında bildiğiniz gibi OOP nesneye ve özelliğe odaklandığı için Getter demek aslında bir nesnenin özelliğini veya herhangi bir yaptırdığım işlemin bize döndürmesini yarayan fonksiyonlara deniyor. Kullandığımız fonksiyonlara. Setter da aynı şekilde bir nesnenin özelliğinin değiştirilmesine olanak sağlayan bir fonksiyonlar türü. Şimdi gördüğünüz gibi burada aslında benzer olarak yapmışız. Marka değiştir bildiğiniz zaten. Şöyle ben bir sileyim aslında. Tekrardan yazalım. Şöyle geldiğimde buraya aslında ben public function ne diyelim? Renk değiştir diyelim. Ben buraya renk değiştir dediğimde içerisinde rengi alırım. Hatta böyle demeyelim. Bilgileri değiştir diyelim komple. Aynı zamanda burada rengi, markayı ve içerisine de yakıt tipini alalım. Bunlar geldikten sonra şu yukarıda gördüğümüz mantığın aynısını buraya yapıştıralım. İşte bu gördüğümüz fonksiyon aslında bize şöyle bilgileri değiştir diyelim. Bizim yeni girdiğimiz değerlerle gidip veri tabanındaki veri tabanı diyorum pardon. Class'ımızın içindeki bu özellikleri değiştirecek. Hatta biz şöyle yapalım, dışarıdan erişimi de kapatalım bunların hepsini. Bir önceki derste gördüğümüz gibi. Şu an dışarıdan erişim bunlara kapalı. Ama bu bilgileri değiştir fonksiyonu sayesinde ben gelip burada değiştirebiliyorum. Zaten class'ın Object Oriented'ın en büyük özelliği, en güzel özellikleri bu nesneleri gizleyebilmek ve erişimini kısıtlayabilmek. O yüzden program büyüdükçe program içerisindeki karışıklıklara veya güvenlik sorunlarına karşı çok mükemmel bir önlem oluyor. Ben gelip burada yeni bilgileri girmek istediğim zaman şöyle bunları sildiğimde zaten şöyle diyelim, pardon. Bakın burada bana zaten neler girmem gerektiğini söylüyor. Renk <clears throat> olarak sarı girelim. Marka ne olsun? Ferrari olsun. Gerçi nasıl yazıldığını bilmiyorum ama yakıt tipi de benzin olsun. Benzin olduğunda sayfamı da yenilediğim zaman şöyle F5'e basabilirsem evet. Şöyle daha güzel bir görüntü yapalım. Araba özelliğim, araba sınıfımdan renk özelliğimin private olduğunu söylüyor ve sarı değerinde olduğunu, markanın Ferrari olduğunu ve yakıt tipinin de benzin olduğunu söylüyor. İşte bu sayede, bu setter fonksiyonu sayesinde ben gelip burada şöyle de şey yapalım.
Bu setter fonksiyonumuz, yani program içerisindeki, class içerisindeki bir nesnenin özelliğini değiştirebilirsek, değiştiriyorsak buradan işte bu setter özelliği. Bakın burada herhangi bir içerisinde bulunan değişkeni değiştirmiyoruz. Direkt olarak sınıfta bulunan özelliği değiştiriyoruz. O yüzden bu setter özelliği olarak kullanılıyor. Aynı zamanda getter özelliği yapmak istesek, yani biz şu anda var_dump ile yazdırıyoruz verilerimizi. Ama ben diyelim ki var_dump ile yazdırmak istemiyordum. Var_dump ile yazdırmak istemiyorsam ben kendime has bir yazdırma fonksiyon oluşturmam lazım. Araba bilgilerini yazdır desem içerisinde bir parametre almayacak. Araba bilgilerini yazdır dediğimde şöyle bir şey yapacak. Echo araba marka eşittir eşittir demeyelim, şöyle yapalım. Gelip burada ben this ile marka nesnemi özelliğimi çağırıyorum. Pardon. Markayı çağırdık. Ardından renk çağıralım ve yakıt tipini. Evet, yakıt tipini çağırmış olduk. Şimdi burada rengi diyelim ve yakıt tipi diyelim. Tabi bunların arasında daha güzel bir görüntü olması amaçlı BR'ler koysak. Şöyle biraz tabi clean code'a aykırı bir yapı ama sadece görmez amaçlı yapıyorum bunu. Tamam. Ben gelip burada bilgiler değiştikten sonra var dump'ımı siliyorum buradan. Bu niye sürekli geliyor ya? Evet, şu an sayfamı yeniliyorum. Tabi bakın ekrana bir şey yazdırmadı çünkü var dump'ı sildiğimiz için. Ama gelip ben burada şunu da bir kapatalım. Var dump yerine araba bir nesnemin hangi fonksiyondu? Bilgileri yazdır fonksiyonunu çağırdığımda ve ekranı yenilediğimde gördüğünüz gibi tüm bilgilerimi bana yazdırdı. Ama şöyle bir şey yapalım burada. Daha hoş bir şeyler deneyelim diye düşünüyorum. Mesela ben bilgileri değiştir dediğimde mesela diyelim ki ben burada bir tane şey oluşturayım. Private stock demeyelim, renkler diyelim. Renklerimizi burada bir dizi olarak burada bir sabit belirleyelim. Renkler kırmızı olsun, virgül, mavi olsun, virgül, lacivert olsun. Şimdi şurada şöyle bir şey deneyeceğim. Girilen nesne, yani bilgileri değiştir dediğimde eğer bu girilen renk tipi burada yoksa şöyle yapalım. If Yine array fonksiyonumu çağırıyorum. Diyorum ki bu adamın girdiği renk değerimiz yok ise benim array'imin içinde. Pardon. Yani array'im neydi? Yukarıdaki renkler array. Tabi böyle erişemem. This renkler diyorum. Renklerin içinde varsa ben burada in array pardon. Evet. Diyorum ki renklerin içinde varsa bu rengin tipini değiştir. Ancak yoksa burada public bir tane hata diye bir özellik oluşturalım. Başta boş olsun. Eğer benim burada renk tipim yoksa, yani şu anda bu rengim yoksa, pardon burada varsa dönecek. Eğer yok ise hata diyelim eşittir. Bu renk yoktur. Gerçi şöyle diyelim. Bu renk veri tabanımızda bulunmamaktadır desin. Tadır. Böyle bir hata nesnesi oluştursun. Tabi bu hataya niye erişemedik? This hata. Nerede hata yapıyoruz? <laughs> Biz nerede hata yapıyoruz? Ya burada bir hata yapıyoruz mu? Evet, şurada bir hata yapmışız. Şunu da silelim. Tamam. Şimdi ben eğer olmayan bir renk girersem hata alacağım. Ben burada bilgileri değiştir demişim ve sarı rengini girmişim ama büyük harfe girmişim. Diyelim ki hatta küçük harfe girelim başta. Sarıya girdik diyelim. Bakın gördünüz mü? Sarı olarak rengini değiştirmedi. Baştaki turuncu rengini yaptı. Neden değiştirmedi? Biz burada bir ayarlama yaptığımız için. Demek ki ben burada bir değişiklik görmüyorsam şöyle yapardım aslında. Bu değişiklik işlemini yapmadan önce, daha doğrusu yaparken çıkışta derdim ki araba bir nokta hata dersem, eğer hata, hatta şöyle diyelim empty diyelim, yani eğer boş değilse içindeki değer bir hata mesajı varsa empty diyorum. Hata mesajı varsa gelip burada echo araba bir hatayı ekrana yazdırsın. Sayfamı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi bu renk veri tabanımız. Şurada bir de bir BR girelim. Çok hoş bir görüntü olmadı orada.
Evet. Sayfamı yeniliyorum. Ben bu hataların <laughs> tam da video sırasında olmazsa olmaz mı ya? Nerede hata yaptık burada? Evet, burada. Sayfamı yeniliyorum. Bakın diyor ki bu renk veri tabanımızda bulunmamaktadır. Bir de girilen rengi de istersek burada biz yazdırabiliriz. Nerede o? Hata mesajını verdiğimiz yer. Evet, burada. Hata mesajını verirken de hangi bu renk demeyelim. Şöyle girilen parantezlerimi açtım. Parametre olarak gelen rengi veri tabanımızda bulunmamaktadır diye bir mesaj versin. Sarı rengi veri tabanımızda bulunmamaktadır diye mesajımızı verdi. İşte gördüğünüz gibi bu örnekler çoğaltılabilir. İşte biz burada her şeyi bir düzen çerçevesinde yazıyoruz. O yüzden çok güzel bir yapı sunuyor bize OOP. O nedenle bence öğrenilmesi gereken bir en büyük, yani en önemli programcılık paradigmalarından bir tanesi. O nedenle videoları izlemeniz şu anda sizin için çok önemli. Yani doğru yoldasınız. Bu açıklamaları da yaptıktan sonra bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.